Arkadaşlar merhaba, djStore İzmir'den ben Hıdır AKYÜZ. Yeni ürünlerimizden biri olan Numark Mixtrack Platinum F X'in şöyle bir özelliklerini birlikte inceleyelim. Bakalım bu yeni orta sınıf D J kontrolörümüzle neler yapabiliyoruz. Evet, öncelikle şu ortadaki altı inçlik platter'ın tam ortasında yuvarlak bilgi ekranımızla başlayalım. Şarkının B P M'ini, geçen kalan süresini, aynı zamanda slider'da yüzde kaç artı eksi hızlandırma ya da yavaşlatma yaptığımızı, e, key lock'ın açık olup olmadığını, yani parçanın hızını düşürdüğümüzde ya da artırdığımızda kesinlikle tonunun bozulmamasını sağlayan fonksiyonun devrede olup olmadığını gösteriyor. Aynı zamanda pitch slider'ın maksimum range, yani aralık, çalışma aralığını belirleyeceğimiz şuradaki yüzde sekiz ibaresini görüyoruz şimdilik. Onu isterseniz Shift tuşuna basılı tutarak yüzde on altı hatta yüzde elliye kadar artırıp azaltabilirsiniz. Hemen şöyle yüzde on altı. Tabii anormal bir durum ama, e, bazı küçük loop ya da sample parçalarında ihtiyacımız olabiliyor. Biz standart yüzde sekizle şimdilik devam edelim. Cihazımız iki kanal olmasına rağmen Serato'yu dört deck olarak kontrol edebiliyor. Bunun seçimini de hemen şuradaki Scratch tuşuna basarak soldaki deck'i bir ya da üç, sağdaki deck'i de iki ya da dört olarak seçmek suretiyle dört deck'lik bir kontrol sağlayabiliyoruz. Aynı zamanda yine Shift tuşuna basarak Scratch butonuna basarsanız Scratch pozisyonunda ya da Pitch Bend pozisyonunda kullanılabiliyor. Bu arada Platter'ın dokunma hassasiyeti gerçekten mükemmel. Şu anda ben de yeni yeni cihazı hissetmeye başlıyorum ve gerçekten çok hoş olduğunu söyleyebilirim. Hemen yanında Pitch Slider'la devam edeyim. Oldukça uzun ve çok detaylı bir tarama yapmamıza olanak veren Pitch Slider'a sahip. Bu sayede mixlerinizi en detaylı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen altında eski klasik pitch bend kullanımından gelen artı, şöyle biraz ses açalım, eksi kullanabilirsiniz. Yani yeni kullanımdaki jog tekerleğinin yanından hızlandırma ya da yavaşlatmaya karşılık geliyor. Aynı zamanda yine Shift ile keylock, az önce söylediğim keylock fonksiyonunu devreye alıp çıkarabilirsiniz. Hemen altında arkadaşlar loop.
Tekrar basarsanız loop'tan çıkıyor. Tekrar loop'a alabilirsiniz. Pardon. E, loop'u yok edebilirsiniz yine shift tuşuyla basmak suretiyle. Tekrar yeni loop alabilirsiniz. Çıkıp eski loop'a geri dönebilirsiniz. Cue ve play zaten anlatılacak bir durumu yok. Sync iki şarkının birbirine otomatik olarak senkron olmasını sağlıyor. Sync'ten çıkmak içinse Shift ile birlikte basmanız yeterli. Yine loop'un hemen altında arkadaşlar ikiye katlayan ya da yarıya bölen iki tane tuşumuz mevcut gibi. Performans pedleri bölümüne gelelim. Cue, hot cue'ları silmek için Shift'e basarak silebilirsiniz. Ee, stutter parçayı play yaptınız ve devam ediyor. Stutter'a bastığınız zaman şuradaki cue'yu nereye ayarladıysanız, yani global cue'ya otomatik olarak geri geliyor ve tekrar çalmaya devam ediyor. Ekrandan da görebileceğiniz gibi. Hemen yanında şu e, en başa alma tuşu, global cue'nun da ötesinde parçanın en başında bir boşluk varsa orayı da dikkate alarak en başa gidiyor. Burada öyle bir durum olmadığı için global cue'ya gitti. Hatta bir şarkı geriye bile gittik şu anda. Hemen yanında da parçayı hızlıca ileri ve geri sarma. Bu bölümü böylece geçmiş oluyorum. Şimdi gelelim mixer bölümüne arkadaşlar. Çünkü çok eğlenceli bir mixer bölümüne sahip cihazımız. Önce en tepede browser'ımız ve şarkıları sol ya da sağ deck'e yükleme. Bu standart zaten. Buradan parçamızı seçip sol sağ hangisine yükleyeceksek seçiyoruz. Hemen altında işte en eğlenceli bölüm olan efekt bölümü. High pass, low pass, flanger. Flanger gibi bu tarz efektlerde arkadaşlar efektin parametresini buradaki Beats encoder ile değiştirebilirsiniz. Kısaltalım, uzatalım, daha uzun. Aynı zamanda efektin etkileme oranını full, neredeyse tamamen flanger kaldı elimizde ya da daha düşük.
yapabilirsiniz. Buradaki butonun kullanımı ise elinizle aşağıya doğru çekip tuttuğunuz sürece efekti uygulayabilirsiniz. Ya da ileri ittiğinizde kilitleniyor ve ta ki siz bir daha geri çekene kadar sürekli en son seçtiğimiz efekt flanger olduğu için flangerlı olarak devam ediyor. Echo. Önce parametreyi çok dibe alayım. Bakın neredeyse bir flanger gibi. Ama parametreyi artırırsam reverb, özellikle böyle düşüşler için, phaser, her iki kanalın üzerinde de bütünleşik ve her an kullanıma hazır şekilde filter bulunuyor arkadaşlar. Low gibi. Yine hemen volume fader'ların yanında kulaklık ön dinleme Q butonlarımız bulunuyor. Kulaklıkla ilgili ses seviyesi ya da mix durumunu buradaki iki tane knob'la ayarlayabiliyoruz. En alta geldiğimizde crossfader sürekli olarak aktif durumda. İkinci tarafla ilgili de her şey aynı. Sağ üst köşede ana ses. Arkadaşlar bu arada şunu da hemen belirteyim. R C A bir çıkışa sahip olmasına rağmen cihazımızın master gain seviyesi gerçekten oldukça yüksek ve bu sayede profesyonel sistemlere bağladığınızda da cihazın gain'i kesinlikle düşük kalmayacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Numark Mixtrack Platinum F X kendi sınıfının kesinlikle çok ötesinde özelliklere sahip, kaliteye sahip bir cihaz. D J Store İzmir nokta com'dan özel fiyatıyla satın alabilirsiniz. Tereddütsüz orta sınıfta tüm D J arkadaşlarımıza tavsiye ettiğimiz bir cihaz. Umarım sizin de mixleriniz Numark Mixtrack Platinum F X ile bir adım daha öteye taşınır. D J Store İzmir'den ben Hıdır AKYÜZ. Sağlıklı günler.